İlk düdük geliyor Alanya'da. Mücadele ev sahibi başlıyor. İki takıma başarılar diliyoruz. Orta ceza sahası içine doğru. Kafayla müdahale ardından dışarıya gidiyor. Paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Janvier topu aldı, bekletmeden kesti içeri, sekti ceza sahası içi. Atak devam ediyor. Novais vurdu, dışarı attı. Sağ çaprazda Novais çerçeveyi bulamıyor, out. Önemli bir gol fırsatıydı Corendon Alanyaspor için. Kilama. Burak. Georgi Aburjanya. Tekrar Burak, baskı var. Burak hata yaptı. Şimdi ceza sahası için şut, top direkten döndü Carlos Eduardo. Gole çok yaklaştı Corendon Alanyaspor. Su molası öncesi Novais'le gole yaklaşmışlardı. Az önce de Carlos Eduardo o kritik hatada karşı karşıya kaldı ama kale direğini geçemedi. Hemen kullanıldı Efecan. Aktardı pasını. Ceza sahası içinde Carlos Eduardo var. Şimdi Novais. Novais'ten tekrar kanada. Orta geldi içeriye doğru. Tayfur kafayı vurdu, direkten döndü. Ardından Efecan'ın vuruşu. Erce kardeşler. Tayfur Bingöl ikinci kez direğe takılıyor. Corendon Alanyaspor. İlki Carlos Eduardo ile ilk yarıdaydı. İkincisi az önce bu pozisyonda Tayfur Bingöl'le. Kilama'dan Aburjanya. Aburjanya, Richard Coelho girdi araya. Richard Coelho topu aldı. Ceza sahası için Richard Coelho vurdu, dışarı attı topu. Yine gole yaklaştı Corendon Alanyaspor. Erce sol kanada gönderiyor. Engincan kaybetti topu. Efecan aldı ondan. Baktı içeri Efecan. Ortayı da yaptı Efecan. Kafa vuruşu dışarıya gitti Anderson. Yine gole yaklaşıyor. Yine üstten dışarıda top. Önemli bir fırsatı da harcadı Corendon Alanyaspor.
Fisayo Dele-Bashiru iki oyuncu arasından çıkmaya çalışıyor. Bacak arasıyla pas Görkem'e. Görkem onu düşündü, geçmedi. Tekrar Görkem içeri gönderdi Ryan Abit. Arda arda çalımlar, orta şansı Ryan Abit kaldırdı arkaya doğru. Bırakmadı savunma, gelmedi Fernandez'e. Atak devam ediyor. Engin Can vurdu, dışarı attı. Engin Can Aksoy. Bir kontratak şansı olabilir mi diye bakıyorum ama Richard çok güzel aldı topu rakibinden. Nikola Janvier. Solunda Yusuf var. Aradan gönderdi. Yusuf bekletmeden kaleye doğru, son anda kaleci korner. Kaleye doğru sert kesti Yusuf. Uzandı ve gole izin vermedi Erce. Çok önemli kurtarış. Birazdan Cihan Aydın dördüncü hakem uzatmayı işaret edecek. Richard karşıladı. Anderson koşuyor. Kafayı Kilama vurdu. Orta alanda şimdi Onur. Onur'un topuna müdahale. Yine Richard. Efecan. Efecan artı altı geldi maçın sonuna ilave süre sevgili seyirciler. Novaiç'ten sola. Balkovec kesti, ortayı yaptı. Şut ve top ağlarda gol! doksan dakika geride kaldığı anda Umut Güneş takımına umut oluyor. İşte ekranlarınıza gelen bu görüntüyü V A R monitöründe izliyor Direnç Hoca. Offside kararı çıktı. Gol geçerli değil. Şimdi Alanyasporlu futbolcular Direnç Hoca'nın etrafındalar. Yeniden sıfır sıfıra dönüyoruz. Şu an artı sekizdeyiz. Daha devam edeceğiz. Lloyd Augusto. Augusto çok hızlı geldi. Efecan çok kalabalık içerisi. Efecan ortayı yaptı. Sekti top, Kamil Ahmet uzaklaştırmaya çalıştı. Oyun devam ediyor. Şut Erce uzandı. Aliti'den önce araya girdi o noktada. Topu dışarı gönderdi Kilama. Balkovec ön direğe hareketlendi. Orta geldi. Balkovec vuramadı. Kafa sekti, topu uzaklaştıran Burak. Taç diyor maçın hakemi. Yine itirazlar var. Didier Lamkelze orada itiraz etti. Maç bitti diyor Direnç Tonusluoğlu. Bu maçta gerçekten her şey var ama gol yok. Corendon Alanyaspor sıfır, Atakaş Hatayspor sıfır.